Herkese merhaba, Acayip Tariflere hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizinle çok enteresan bir pilav yapacağız. Başlıktan da anladığınız gibi siyah pirinç pilavı yapacağız. Daha önce göreniniz, duyanınız var mı bilmiyorum ama ben ilk kez gördüm ve hemen aldım. Bugünkü tarifimi Kızlar Soruyor sitesindeki Hande için çekiyorum. Çünkü Hande misafirlerini şaşırtmak için nasıl bir yemek yapabileceğini sordu bana. Eminim ki siyah pirinci gören misafirler çok şaşıracaktır. Bu pilavda kullanacağım malzemeler 2 ölçü siyah pirinç. Pirinci ben 1,5 saat önce tuzlu ılık suda ıslattım. Şimdi yıkayıp süzdüm. Tabii ki pilavı pişirmek için sıcak suyum var. 50 gram kadar tereyağı, tereyağı yanmasın diye biraz da böyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve biraz da tuzum var. Isınmış olan tencereme yağları ekleyerek pilavımı yapmaya başlıyorum. Bu pirinç nereden gelmiş, burada mı yetişmiş, yurt dışında mı hiçbir bilgim yok. Ben de ilk defa gördüm ve aldım. Sizler için deniyorum. Bakalım sonunda tadı nasıl olacak? Normalde beyaz pirinç pilavı yaparken ben 1'e 1 ölçü kullanıyorum su oranı olarak. Ama bu pirincin üzerindeki tarife göre yapacağım şu an pilavı. Herhalde cinsiyle alakalı 1'e 2 ölçü su diyordu. Benim burada 2 bardak pirincim var. 4 bardak da sıcak su ekleyeceğim. Pirinçler yeterince kavrulduğu için artık sıcak suyu ekleyebilirim. Şimdi kapağını kapatıp pilavın kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadığı zaman da kısık ateşe alıp tüm suyunu çekene kadar pişirmeye devam edeceğim. Pilavım tüm suyunu çekene kadar kısık ateşte pişti. Şunu söylemeliyim ki normal pirince göre biraz daha uzun pişiyor. Ortalama 40 dakikada pişti benim pilavım. Üzerine bir peçete kapattım, 15 dakika demlendirdim. Şimdi sizin için pilavımı tadacağım ve düşüncelerimi paylaşacağım. Gerçekten çok enteresan görünüyor yalnız. Bunu önüne koyduğumuz misafirler önce ne olduğunu anlayamayacak. Bir de bence 1'e 2 ölçü su oranı biraz fazla. Ben bir dahaki pişireceğim zaman 1'e 1,5 kullanacağım. Çünkü ben daha tane tane, biraz daha dişe gelir pilav seviyorum. Hemen tadıyorum. Hala çok sıcak.
Şu an ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Yani biraz böyle kepekli pirinç, daha önce yediyseniz kepekli pirinç tarzında bir aroması var. Ama onun haricinde baskın bir aroma yok. Dediğim gibi 1'e 2 ölçüyle bayağı yumuşak pişmiş. Bir dahaki sefere ben 1'e 1,5 pişireceğim. Ben sevdim. Umarım bu pirinci siz de denersiniz. Gerçekten farklı bir deneyim. Kanalıma ilk kez geldiyseniz yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.